Eski bir Osmanlı kasabasında garip bir saatçi yaşardı. İsmi Yakup'tu ve yaptığı saatler o kadar mükemmeldi ki zaman sanki onun ellerinde daha düzgün akardı. Ama asıl ilginç olan, Yakup'un dükkanında asılı devasa bir duvar saatiydi. Bu saat, kasabadaki herkesin dikkatini çekerdi çünkü ne ileri giderdi ne de geri. Saniye kolu hareket etmez ama kasabadaki zaman hep düzgün akardı. Kimse bu saatin neden orada olduğunu bilmiyordu. Ta ki bir gün bir adam Yakup'a gelip ona tuhaf bir soru sorana kadar. Eğer bir saat zamanı durdurabilirse, bir insan geçmişi değiştirebilir mi? Yakup bu soruyu soran adamı süzdü. Adamın gözlerinde tanıdık bir şeyler vardı ama çıkaramıyordu. Derin bir nefes alarak cevap verdi. Zamanı durduran bir saat değil, insandır, kararlar, pişmanlıklar, özlemler. Asıl zamanı durduran bunlardır. Adam başını eğdi, sessizce dükkandan çıktı ve kayboldu. Ama ondan sonra kasabada garip bir şey oldu. İnsanlar geçmişte yaşadıkları bazı anıları farklı hatırlamaya başladılar. Kimileri hiç yaşanmadığını sandıkları olayları hatırlıyor. Kimileri ise anılarını yitiriyordu. Bir gün Yakup, kendi çocukluğundan bir anıyı hatırladı. Bir adam yıllar önce dükkanına gelip aynı soruyu sormuştu. Fakat bu imkansızdı. Çünkü o zamanlar Yakup daha bir çocuktu. Yakup anladı ki zamanı gerçekten değiştiren bir şey vardı. Ama bu bir saat değil, kaderin iç içe geçmiş yollarıydı. Ve o gün duvar saatinin saniye kolu ilk kez hareket etti. Tik.